Sarvangasana ya da omuz duruşu veya lisedeki beden derslerinden bildiğimiz mum duruşunu bugün göstereceğim. Bu da yogada oldukça önemli bir asana. Baş duruşu asanaların kralıysa bu da asanaların kraliçesi. Oldukça etkili, oldukça faydalı ve süblimasyon yapmak isteyen beyler için çok etkili. İşte çok fazla cinsel arzu hissediyorum. Bunu ne yapacağım? Bu enerjiyi nasıl başa çıkacağım? Boşalmamı kontrol etmek istiyorum veya rüyalanma istemiyorum hayatımda diyorsanız süblimasyon adına gerçekten çok etkili tekniklerden bir tanesi. Baş duruşu ve Uddiyana Bandha tekniklerinden sonra e, öncelik ve güç etkinlik olarak geliyor ama yine de çok faydalı varyasyon yapmak için ve biraz da kolay bir teknik diğer tekniklere göre e, göreceli olarak. Şimdi bu poza nasıl girip çıkacağız bunu göstereceğim. Um, sırt üstü uzanıyorum matıma ve e, matımın e, birazcık kalın olmasında fayda var. Yani ince bir mat serersem e, çok rahat etmeyecek boynum. Acı hissedeceğim. Baş duruşunda da bu baş için geçerliydi. Um, sırt üstü uzanıyorum. Ellerimi şu şekilde kenetleyeceğim. Tamam mı? Sırtımın altında. Popomu kaldırıyorum. Ellerimi kenetledim. Sonra ellerimin üzerine oturuyorum. Okey. Tabii yukarı bakıyorum. Benim gibi sağa bakmayın. Sonra dizlerimi yukarı doğru çekiyorum. Ayaklarımı havaya kaldırdım. Böyle bir başlangıç pozisyonundayım. Ellerim hala kenetli. <clears throat> Sonra istersen kollarımın kuvvetiyle beraber popomu yukarı doğru itebilirim. Hop ve sonra hemen ellerle böyle bir destek atıyorum. Ve yavaş yavaş o eller yukarı doğru vücudumda yürüyor. Ve mümkün olduğu kadar kendimi e, dik bir pozisyona getiriyorum. Okey? Çok fazla büktüğüm zaman şu şekilde, eğer böyle girersem poza, pozda böyle durursam bu e, sırtıma ve belime çok iyi bir yük vermeyecek. Özellikle e, bel kısmını zorlar. O yüzden mümkün olduğu kadar dik bir pozisyona geliyorum. Okey? Bunun için tabii popo kaslarımı, karın kaslarımı biraz kullanmam gerekiyor. Ayaklarım birbirine değmiyor. Ayaklar serbest ve gergin değil. Enerjinin akması için. Okay. Ve gözlerimi kapatıyorum bu pozda. Süblimasyonu hissetmeye çalışıyorum. Enerji alt çakralardan üst çakralara dönüşüyor, yönleniyor. Ve temelde bu poz boğaz çakramı aktive ediyor. Yani boynumdaki boğaz çakrasına odaklanıyorum gözlerimi kapatıp.
İdeal olarak iki dakika. Eğer bu süre fazla geliyorsa tabii ki başlarda fazla gelecek. otuz saniye kırk saniye ile başlayıp bir dakikayı çıkarmaya çalışıyorum haftalar içerisinde. Sürem bittiği zaman, inmek istediğim zaman yavaş yavaş yine ellerimle popomu destekleyerek ve ayaklarımı bu tarafa doğru, bacaklarımı bu tarafa veriyorum ki dengeli bir iniş yapabileyim. Tamam mı? Ayaklar hep başından daha ileri bir seviyede mümkün olduğu kadar. Sonra yavaş yavaş sırtımı bırakıyorum. Bu başım yerden kalkabilir biraz. Sonra tekrar başımı yere indirip dizleri bükerek ayaklarımı yere bırakıyorum. Ve poz bittikten sonra da bir süre serbest Shavasana dediğimiz ceset pozunda gözler kapalı rahatlıyorum. otuz saniye bir dakika kadar. Farkındalık safhası, gözlemliyorum ne olup bittiğini. Enerji süblime oldu mu? Boğaz çakramda bir aktivasyon var mı? Bunları gözlemliyorum. Sonra farkındalık safhası bitince hayatıma devam edebilirim kaldığım yerden. Şimdi size bir varyasyon göstereceğim. Kimi öğrencilerim başta yanlışlıkla böyle bir e, yumuşak destek bir e, havlu veya başka bir ekstra mat gibi yumuşak bir e, malzeme alıp bunu başlarının altına koyuyorlar. Başın altına koymak iyi bir fikir değil. Boynunuzu daha çok sıkıştırmanıza yol açar. Örnekle göstereyim. <clears throat> Hani başımın altında olursa bu konforlu havlu, poza çıktığımda daha fazla boynumu bükmem gerekecek. Yani şu şekilde biraz abartarak gösteriyorum. Böyle bir bükme gerekecek. Bunu istemiyorum. Tam tersine başımı rahatlatmak istiyorum. Dolayısıyla da bu e, yükseltiyi aslında kürek kemiklerimin omuzlarının altına koyarsam çok daha iyi. Bunun için de bir hizalama yapmak gerekiyor. Bu havlunun bittiği yer tam omzumun bittiği yer. Yani elimi şöyle koyduğum zaman omzumla havlu aynı hizaya gelecek ve başım bu şekilde yerde serbest olacak. Okey? Tekrar ellerimi kenetliyorum. Popomun altında ve poza çıkıyorum. Yani şu an daha rahat. Başım çok daha rahat. Gerçekten bunu mutlaka yapın. Tavsiye ettiğim bir e, eklemleme poza. Evet. Gerçekten fazladan acı çekmeye gerek yok. Daha rahatlatıyor bu pozda bizi. Okey. Mum duruşu bu şekilde. Ya da Sarvangasana omuz duruşu.
Herhangi bir sorun olursa her zaman çekinmeden bana sor. Talep ettiğin şeyler varsa da yazabilirsin. Ee, güzel, tantralı, yogalı günler diliyorum.